Dünyayı saran Covid-19 ile mücadele ettiğimiz bu günlerde güvenli sağlık hizmeti almak mı istiyorsunuz? Hüma Hastanesi olarak sizin için her şeyi düşündük. Hastanemize gelen hasta ve hasta yakınlarımız ilk olarak acil servisimizdeki kontrol merkezinde karşılanır. Acil hekimimiz ve sağlık personellerimiz tarafından ön muayenesi yapılan hastalarımız herhangi bir bulgusu yok ise ateş ölçümleri yapılıp el dezenfektanı kullanılması sağlanarak hastanemize alınır. Çocuk polikliniğimiz randevu sistemiyle çalışmakta olup annelerimizin bebeklerini kolay taşımalarını sağlayan bebek kotlarımız ve yönlendirme personelimiz eşliğinde hastanemize kabul edilmektedir. Yatış işlemi gerçekleşecek hastalarımız tek ve sabit refakatçi eşliğinde hastanemize kabul edilmektedir. Rutin aralıklarla Dünya Sağlık Örgütü bakteri ortam standardına uygun Clean IQ koruma kalkanı uygulanmaktadır. Bekleme salonlarındaki oturma alanları sosyal mesafe kurallarına uygun olarak dizayn edilmiştir. Hastanemizin tüm birimleri, poliklinikleri ve bekleme alanlarında kolay ulaşabileceğiniz el dezenfektanları bulunmaktadır. Muayene alanları, NST odaları ve ultrason alanlarında tek kullanımlık örtüler kullanılmakta ve bu alanlarda yine rutin dışında sık aralıklarla temizlenmektedir. Yeni doğan yoğun bakım ünitemize ve kadın doğum servislerimize ziyaretçi kabul edilmemektedir. Kadın doğum servislerimizde tüm odalarımız tek kişilik olup isteyen hastalarımıza VIP hizmet sunulmaktadır. Çalışanlarımız mesailerine kontrol merkezinde kontrollerden geçtikten sonra kişisel koruyucu ekipmanlarını kullanarak görevlerine başlamaktadır. Hastanemiz Kayseri'de ilk ve tek kadın doğum hastanesi olarak Covid-19'a yönelik aldığı maksimum önlemlerle size ve bebeğinize en güvenli şekilde hizmet vermeye devam ediyor. Sadece kadınlar için varız.